Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Tırık, biliyorsunuz bir YouTube kanalım var. Şimdi arkadaşlar e, TikTok'ta uğraşıyor insanlar, e, YouTube'da da uğraşıyorlar. Yani YouTuber olmak öyle hiç kolay değil arkadaşlar. Bir dünya çekim aparatlarınız olması gerekiyor. YouTube'da e, güzel içerikler yapmanız gerekiyor. Değişik insanların dikkat çekebileceği içerikler yapmanız gerekiyor. Ama ilk başta da tabii ki değişik bir şeyler bulmanız gerekiyor benim gibi. Ben e, kendimi çekiyorum arkadaşlar. E, iş gerekse işle alakalı videolar çekiyorum. Gerekse yemek programları yapmaya çalışıyorum. Gerekse çocuğumla beraber, kızımla beraber masal ikrayla videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar değişik projeler var aklımızda ama bunlara zaman gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz kısa bir short videolarını biz kanalımıza ayakta tutup abone almak için yapıyoruz. Günlük ben video atmaya çalışıyorum. Çalıştığımız zaman da video atamıyoruz haliyle. Onun için e, YouTuber olmak çok zor bir olay arkadaşlar. Yani e, bir tane stüdyonuz olması gerekiyor veya bir tane home office'iniz olması gerekiyor. E, çekim aparatlarınız olması gerekiyor. Biri sizi yönlendirmesi gerekiyor editler için. E, kısa videolarda edit yapmanız için gene bir tane yardımcıya ihtiyacınız oluyor arkadaşlar. Ama e, bu tabii ki tek başınıza aparatlarınız olursa da e, videoları çekebilirsiniz ama bu tabii ki haliyle zor oluyor. Videoyu uzaktan durdurup kapatma yapamıyorsunuz editler için. Ama olsun diyoruz. Biz e, günlük, eskiden ben e, yüz görüntülenme yapamazken aylık, şimdi biz günlük elli bin görüntülenmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu büyük bir başarıdır YouTube'da. Ama bu yeterli gelmiyor tabii ki. YouTube'da uzun videoları izletmek önemli olan arkadaşlar. Kısa videolarınız milyonlara gidebilir. Bu da kısa videolarda da tabii ki kazançlar var arkadaşlar. Yani büyük bir kitlelere ulaştığınız zaman büyük paralar kazanabiliyorsunuz ama öyle aman da aman büyük paralar kazanmıyorsunuz. Benim şu anda bir buçuk milyon görüntülenmeye gittim. Şu anda yirmi yedi bin dolar potansiyeline yükseldim YouTube'da. Yıllık kazanma. Ama bu e, aylık yüz kırk dolar veya iki yüz dolara tekabül ediyor veya üç yüz dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Bunun şeyini bulamazsınız. Video yükledikçe para yükselir. Video yüklemedikçe arkadaşlar para düşer. Yani anlayacağınız YouTube'a sürekli çalışmanız gerekiyor. Yani öyle ben bir tane video yapayım, iki tane video yapayım. Bu sizi YouTube'da önerilenlere çıkarmaz arkadaşlar. YouTube'a her gün çalışmanız gerekiyor. En az iki tane uzun video on dakikalık veya bir tane de yeterli. Günlük yaparsanız videoyu bir tane de yeterli ama iki tane de zorlayabilirsiniz. En az beş tane short videosu arkadaşlar. Bu bir dakika olabilir.
Veya kısa da olabilir. Ben kısa yapıyorum ki büyük kitlelere ulaşıp video ne kadar izlenirse o kadar önerilenlere çıkarsınız. Ama e, YouTube'da on dakikanın altında uzun videolar arkadaşlar para kazandırmıyor diye biliyorum ama ben yanlış da olabilir. Bunları iyi araştırın arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla ben kısa beş dakikalık yedi dakikalık videolar da yapıyorum. Para kazanıyor diye biliyorum ama bazı YouTuber'lar sizi yanıltabilir. Bunlara kesinlikle itimat ve itibar etmeyin arkadaşlar da inanmayın da zaten. TikTok sürekli ekran karşısında durup öyle para kazandırıyor arkadaşlar. Facebook'ta da e, tabii para kazanma olayları şimdi güncel sistemler değişti. Yani bu e, Instagram'da da olabilir. Yani sürekli çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın e, ben günlük elli bin görüntülenmeye gidiyorum kısa videolarda. Yani eskiden e, biz aylık alamıyorduk veya yıllık alamıyorduk elli bin görüntülenmeyi. Biz hemen zannediyorduk ki hemen işte YouTube'a videolarımızı attık. Hemen para kazanmaya işte kanalımız açılacak zannettik ama olmuyor öyle arkadaşlar, sizin bildiğiniz gibi. YouTube'a bayağı uğraşmanız gerekiyor. Bayağı bir e, kitlelere ulaşmanız gerekiyor. Burada abone sayısı olanların avantajı biraz daha bizlerden yüksek arkadaşlar. Biz iki bin beş yüz aboneye doğru gidiyoruz. Her gün elli aboneye yakın abone geliyor. Sağ olsun, teşekkür ediyorum buradan tüm destekçilerime. Dediğim gibi güzel çekimler yapmanız gerekiyor. Değişik içerikler üretmeniz gerekiyor. Bu kamp videosu olur, yemek videosu olur. Sabit bir videonun üzerinden giderseniz YouTube sizi nereye koyacağını bilebilir. Benim gibi karışık giderseniz YouTube sizi nereye koyacağını bilemez arkadaşlar. Onun için ben karma kanalım. Ben böyle başladım kanalıma, böyle gidiyorum arkadaşlar. Ben de merak ediyorum sizler gibi nerelere gideceğiz diye ama e, şu anki görüşüm ve inancım, ben büyük bir kitlelere ulaşacağım. Zaten ulaşıyorum şu anda. Daha da büyük bir kitlelere ulaşacağım arkadaşlar. E, burada konuşmak da bir sanat arkadaşlar. Yani YouTube'u ekran karşısına çıktığınız zaman veya toplum karşısına çıktığınız zaman ne konuşacağınızı gerçekten bilemiyor olabilirsiniz. Bunun için öncelik bir çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da kendinizi geliştirme hazırlık programları illaki vardır. YouTuber'ların nasıl program yapıp nasıl konuşulacağı hakkında programlar vardır. İleride ben de bunları yapmayı planlıyorum. Değişik içerikler var zaten aklımda ama ben aksiyon, macera, eğlence, komedi üzerine arkadaşlar kanalım. Değişik videolarım, ofisler kurduğum zaman yapacağım. Burada güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Uzun videolarıma izleme desteği bekliyorum arkadaşlar. Avrupa'nın bütün ülkelerinden ben biliyorsunuz izleme desteği alıyorum.
Tabii büyük kitlelere ofisler kurduğumuzda, aklımızdaki projeleri ekrana yansıttığımızda arkadaşlar, biliyorum ki büyük, daha çok büyük kitlelere ulaşacağıma eminim. Çünkü aklımdaki projelerin hiçbirini daha tamamlayamadık arkadaşlar. Hem iş hayatında uğraşıyoruz, zor işlerle uğraşıyoruz. Yeri geliyor inşaat sektörlerinde çalışıyoruz. Ne bulduysak çalışıyoruz şu an arkadaşlar. Her şey kanalımızı geliştirip ilerletmek için uğraşıyoruz. Bazı işlere giriyoruz, olmuyor arkadaşlar. Ya yüzümüz yanıyor ya iş kazası geçiriyoruz. Zor ve tehlikeli işlerde çalışıyorsunuz bildiğiniz gibi. İstediğimiz Samsun genelinde istediğimiz işi bulamıyoruz arkadaşlar. Haliyle mecbur çalışmak zorundayız. Hem iş yorgunluğu hem günün yoğun stresi, artık eskisi gibi değil, hayat daha zorlaştı arkadaşlar. Yani eskiden hayat çok zordu. Şimdi çok zoru bıraktık arkadaşlar. Hayat hep zorlaştı. Yani ben hem otomotiv sektöründe usta teknisyenim, kaporta boya teknisyeniyim. Bakın e, bulunduğunuz mevki küçükse arkadaşlar iş bulmanız da zorlaşıyor. Ha, hep boşta kalacak halimiz yok. Biz de bir yerlerden hayatı tutunmaya çalışıyoruz. Gerekse YouTube'la ilgileniyoruz boşluk dönemlerimizde, gerekse iş hayatımızda, işimizle uğraşıyoruz. Akşamları yorgun hargın da olsak geliyoruz YouTube'a içerik üretmeye çalışıyoruz. Bazı genç güzel kardeşlerimiz değişik yorumlar yapıyor haliyle. Bunlara canımız sıkılıyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Onlara da buradan sevgiler olsun. Çünkü ekran karşısındakinin nasıl bir karakterde, nasıl bir kişi, insan olduğunu bilmiyorlar. Onun için arkadaşlar bizim bir ilkemiz var burada. Biz YouTube'da ilerlersek zaten büyük kitlelere elimizden geldiği kadar, gariban kesimlere elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışacağız. Gerekse yardımlar yapacağız çoğunlukla. Temennimiz bu yani. En azından biz iyi olma yolundayız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar ihtiyaç, yani ihtiyaç sahiplerine elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışacağız kanalımızdaki kazançlarımızla. Değişik içerikler var aklımızda. Film tadında videolarım tabii ki gelecek arkadaşlar. Bunlar zaman alacak. E, gerekirse ekip çalışma arkadaşları alacağız yanımıza. Gerekirse yani bir televizyon programı gibi olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Bunlar tabii ki zaman alacak arkadaşlar. Her şey bir anda olmuyor. Bakın ben dört yıldan beri YouTuber'lık yapıyorum. iki yılım biliyordum bir anda tutulmayacağımı. Orada yanıldık ama olsun, bu benim ihmalkarlığım. Ama şu anda iyi gidiyorum arkadaşlar. Daha da iyi olacak bunlar. Benim bu çalışmalarıma bağlı arkadaşlar. Ben YouTube'da ne kadar güzel içerik üretirsem, ne kadar çoğunluk içerik üretirsem benim için ve sizler için de iyi arkadaşlar. Yani Türkiye genelinde bakın biz kazançlarımızda vergimizi de vereceğiz.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde vergimizi de vereceğiz arkadaşlar. E, Bağkurlu oluyoruz zaten YouTube'a şey yaptığımız zaman. Bağkurlu da oluyorsunuz arkadaşlar. Yani YouTube'da öyle ben kanalımı açayım para kazanayım diye bir şey yok arkadaşlar. Otomatikmen siz Bağkurlu oluyorsunuz YouTuber olduğunuz zaman. Para çekmeye başladığınız zaman otomatikmen devlet sizi vergiye tabi tutuyor. Biz tabii ki vergilerimizi ödemeye düzenli bir şekilde elimizden geldiği kadar çalışacağız. Kazançlarımızdan ödüyoruz yalnız arkadaşlar. Para çekinme kazançlarımızda vergi ödüyoruz. Maliyeye kaydoluyorsunuz. Bir dünya işleri var. O kadar gözünüzde büyütmeyin. Her şey para kazancı oluyor arkadaşlar. Onu da sıkıntı etmeyin. Para çekmedikten sonra sorun olmuyor. Biz kanalımızı büyük kitlelere ulaştırmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bunlar sizlerin uzun videolarımı izleme desteğiniz de olacak arkadaşlar. Buradan lütfen destek verin. İsmail Tırık YouTube kanalı hızlı bir şekilde büyüyen bir kanal ve dünyaya açılmayı planlayan bir kanal. Buradan herkesi seviyorum arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm diyorum. Türkiye'min, dünyamın beni destek olan bütün Avrupa'daki seyircilerime de buradan selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Azerbaycan can kardeşimize en büyük destekçim. Buradan Azerbaycan can kardeşimize de selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.